Ben. Gençlere, çocuklara yapılan yatırım bence vatandaşın, hemşerilerimizin fiziksel konforuna yönelik yatırımlardan daha kıymetli. Çünkü çocuk, genç ülkemizin geleceği. Onların akademik olarak ama sadece akademik olarak da değil. Çünkü insan çok yönlü bir varlıktır. Sadece onu eğitim materyali, eğitim aracı olarak görmemek lazım. Aynı zamanda değerlerle ilgili, kültürle ilgili, sanatla ilgili, sporla ilgili ihtiyaçlarını da karşılayabilmek çok önemli. Biz de tabii ilk günden bugüne kadar hep bu hassasiyeti ön planda tuttuk ve gençlerimize, çocuklarımıza yönelik yatırımlar belki zaman zaman fiziksel yatırımlarımızın çok daha önüne geçti. Bunu çok önemsediğimiz için ve işte bilim merkezleriyle, işte yap deney yap atölyeleriyle, işte sıfır atık ve geri dönüşümle ilgili yaptığımız işlerle, bir taraftan meslek edindirme kursları, bir taraftan dijital dönüşüm akademileri, bir taraftan konservatuvar, bir taraftan birçok hobi, meslek edindirme vesaire kursları, bir taraftan yaptığımız sayısız spor alanları, halı sahalar, basketbol, voleybol, tenis sahaları, yüzme havuzları, işte Sincan Park gibi, işte Millet Bahçesi gibi inanılmaz büyüklükteki, inanılmaz dönüşümleri ifade eden yaptığımız hizmet alanlarıyla oksijen imkanı sağladığımız birçok projeler vesaireler. İşte hep böyle geleceğin neslinin daha iyi şartlarda yetişmesini temin etmek. Çünkü insan kaynağı ülkemizin, şehrimizin işte ne bileyim yani en önemli kaynağımız insan bizim. Dolayısıyla onların iyi yetişmesi çok önemli. Bugün de bu zincire bir halka daha ekledik ve 2019'a kadar Pi etkinlikleri adıyla, 2019'dan sonra da matematik etkinlikleri adıyla kutlanan işte Dünya Matematik Günü 14 Mart. Bunu bir eğlenceli bir formata dönüştürdük tabii. Burada çok sayıda gencimiz, çocuğumuz bir araya geldi sabahtan itibaren ve toplamda 4-5 bin civarında gencimizin buraya ziyaret etmesini bekliyoruz. İşte var olan deney yap atölyelerimizi, bilim merkezimizdeki standartlarımızı bu sergi alanımıza çıkartarak çocuklarımızın burada hem bilimle ve matematikle bir araya gelmesini temin etmek. Bir taraftan da böyle aralarda böyle eğlenceli etkinliklerle de hoşça vakit geçirmelerini temin etmeye çalıştık. İşte planetaryum çadırımızda o böyle dönen bir böyle yuvarlak dönen bir sinema etkinliğiyle hem astronomik tespitleri yapma hem de bir taraftan böyle eğlenceli filmlerle de eğlenme imkanı sağladık. Ve çocuklarımızı buraya bekliyoruz.
Redaktörhaber.com.